Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Nezzele aleykel kitabe bil hakkı musaddikan lima beyne yedeyhi ve enzelet tevrate vel incil. Min kablu huden linnâsi ve enzelel furkan. İnnellezine keferu bi ayatillahi lehum azabun şedid. Vallahu azizun zuntikam. İnna Allahe la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis semâ. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. La ilahe illâ huvel azizul hakîm. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun hunne ummul kitâbi ve uhâru müteşâbihat. Femmellezine fî kulûbihim zeygun feyetebi'ûne mâ teşâbehe minhu ibtigâel fitneti ve ibtigâe tevilih ve mâ ya'lemû tevilehu illallah ve râsihûne fil ilmi yekulûne âmennâ bihi kullun min indi rabbina ve mâ yezekkeru illâ ulul elbâb. Rabbena la tuzigh kulûbena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhâb. Rabbena inneke câmi'un nâsi liyevmin lâ raybe fîh. İnnallâhe lâ yuhliful mi'ad. Sallallahu azim. Yüce Allah Al'i İmran suresinin 1 ve 9. ayetleri arasında şunları buyurmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Allah ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. O hay ve kayyumdur. Allah bu kitabı sana hak ve hakikatin ta kendisiyle dolu ve kendisinden evvelkilerin asıllarını tasdik edici olarak indirdi. Bundan önce insanları doğru yola götürmek için Tevrat'ı ve İncil'i indirmişti. Ve nihayet Furkan'ı da indirdi. Allah'ın ayetlerini inkar eden, tanımayanlar var ya, onlar için kesinlikle şiddetli bir azap vardır. Allah mutlak galip ve amansız cezalandırıcı, mazlumların intikamını alıcıdır. Şüphesiz gökte ve yerde hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rahimlerde de sizi nasıl isterse öyle şekillendiren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibidir. Sana kitabı Kur'an indiren O'dur. Onun bir kısmı muhkem, açık ve kesin ayetlerdir ki onlar kitabın anası, temelidir. Bir kısmı da müteşabih ayetlerdir. İşte kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve kendi arzularına göre yorum yapmak isteyerek onun müteşabih olanlarına uyarlar. Halbuki onun yorumunu ancak Allah bilir. İlimde derinleşmiş olanlar da ona inandık, hepsi Rabbimiz katındandır derler. Bunu aklı selim sahiplerinden başkası düşünemez. Onlar derler ki ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi haktan çevirme. Bize yüce katından bir rahmet bağışla. Şüphesiz sen bağışlayan bol olansın. Ey Rabbimiz, muhakkak ki sen insanları geleceğinden asla şüphe edilmeyen bir günde toplayacak olansın. Hiç şüphesiz Allah sözünden dönmez. Amin.